Patamı ben daha önce soydum, yıkadım. Makinemizi de Abdullah. Makinemizi kapatalım oğlum. Bu arada makinemiz de çalışıyordu arkadaşlar. Onu da kapatalım. Ben patamı güzel yıkadım değerli takipçilerim. Böyle bu şekilde gayre gayre doğradım arkadaşlar. Böyle. Çok güzel oluyor takipçilerim. Yani yapmanızı öneririm yani. Güzel oluyor. Böyle bu şekilde krema atıyorum içine. Kremayı da bana Rabişim aldı değil mi oğlum?
Traliçe.
Ha, traliçe <laughs> ama olsun oluyor dedi. Oluyor teyze dedi.
Ya bu traliçe şey ya.
Böyle arkadaşlar bir tane böyle krema atıyorum içine. Tabii ki malzemesine göre.
Hani traliçe almıştı ya bir kere böyle hazır pakette. Ondan çıktı bu, öyle paketini koymuşlar. Nasıl yapıldığı gösteriyor arkada.
Tamam.
Bu normal krema.
Arkadaşlar sizler ne yaptınız? Ne ettiniz? Nasıl geçti bayramınız? Bizim bayram işte köye giderken sevindik ama köyden gelirken tabii ister istemez üzülüyoruz insan arkadaşlar. Ama ne yapalım? Sizler de biliyorsunuz bunları yani. Doğduğumuz yerde değiliz takipçilerim. Doyduğumuz yerdeyiz. Mecburuz yani.
Anneannem gene tek başına kaldı.
Anneanne tek başına kaldı. Yapacak bir şey yok.
Ama bugün dayım geliyormuş. Gene gidiyormuş. Ondan sonra anneannemsiz duramıyor.
Dayı anneannemsiz duramıyor. Arkadaşlar dersiniz ki yani ailemi niye çekmedim Gülsem? Ailemi niye çekmedim? Çekiniyorlar arkadaşlar ister istemez. Tabii ki saygı duyarım yani. Abim de olsa anam da olsa.
Ya istemedikleri sürece bizim şey yapmamızın bir anlamı yok.
Yani dedi biraz böyle yani herkesin gönlüne kalmış bir şey arkadaşlar. Ben şimdi anacığımı da yani bir şey diyemem. Böyle arkadaşlar bir bardak da süt atıyorum içine. Bu şekilde.
Sütlü bir şey. Dün de süt mısır yaptın. Onu da keşke çekseydik.
Böyle arkadaşlar dolmazsa da bir bardak böyle su atıyorum içine.
Dün de süt mısır yaptık. Onu da çekseydin keşke.
Biraz da böyle karabiber atıyorum arkadaşlar. Karabiberim kalmamış. Bu Hüsem'den aldım aşağıda. Şerif ablanın kızından aldım.
Ben de direkt böyle getirdim.
Böyle bu şekilde arkadaşlar.
<laughs>
O da yavrum da böyle bu şekilde vermiş bu Hüsem.
İyi ya.
Arkadaşlar böyle biraz da yemek yağı atıyorum böyle içine. Bu şekilde.
Biz nedense zeytinyağını pek yemiyoruz.
Evet yine o alışkanlık değil ben de.
Evde var ama
Dediğim gibi işte arkadaşlar yani abim çekiniyorum kızım dedi. Annem de anacığım da öyle dedi. Ben de saygı duydum arkadaşlar. O yüzden anacığım yani Bismillahirrahmanirrahim.
zamanla.
Bu şekilde değerli takipçilerim. Krema ile ben bunu bu şekilde böyle pişireceğim şimdi.
Mis gibi koktu krema.
Krema koktu. Böyle kaşıkla. Köyde değerli takipçilerim, bir tane şey var. Teyzemin torunu var. Küçük ama nasıl, kaç yaşlarındaydı Abdullah o? 4-5 yaşlarında var hemen hemen. Yani beni öyle bir sevdi ki sarıldı yani. Ne bileyim, buradan o kızımı çok çok öpüyorum. Adını da unuttum ha. Adı işte bir şey akla gelen bir ad değil. Yavrum benim, öpüyorum seni bir çok. Güzel kızım. Ha, onu bana teyzem bıraktı, eniştem bıraktı oğlum. Arkadaşlar bunu yutuyorum ben. Bacağıma bakalım. Bilmiyorum. Eniştemin burada bir tane tanıdığı var. Yani çok iyi gelmiş ona. Eniştem de bana aldı sağ olsun.
Hop böyle.
Yutuyorum biliyorum bakalım.
Çok
Akşam sabah akşam yutuyorum arkadaşlar bunu. Çörek otunun bir de hapı çıkmış.
Ama gerçekten çok büyük. Ama
Arkadaşlar ben şimdi bunu böyle ocağın üstüne koydum. Bu böyle pişecek. Sonra fırına koyacağız değerli takipçilerim. Abla bostanı göster abileri ablaları. Bostanımız kurumuş.
Bakın, bu dünyanın en güzel kokan şeyi olabilir bence.
Ha?
Çok güzel kokuyor.
Kokuyor. Tabii ki çörek otu oğlum her derde deva. Peygamber Efendimiz'i sevdiği şey. Yani o çörek otu her derde deva değil.
Hop dışarı geldi, dışarı geldi. Allah. Kız kaçıran attı bizimkiler. Burası da annemin bostanı, kurumuş bostan. Burası da Şerif ablamın. Selam yollayın, selam.
Bili bili. Merhaba.
Efendim.
Ne yapıyorsun bili bili?
Hiç, anneme video çekiyorum.
Çek beni.
Siz ne yapıyorsunuz orada? Kız kaçıran atıyorlar.
Bak gözde parlarına bak. Daha buraya geldi bak, görüyor musun? Daha buraya geldi bak. Belli az belli.
Buse tavuk girmiş tavuklara Buse. Bak kızım, kırmızı tavuk girmiş.
Kedi de var.
Kedi olsun, kedi girer de. Bu hem tavuğu çıkar ya. Ah Şerifem bir görse şimdi tavuğu. <laughs>
Babam annem namaz kılıyor. Size şöyle bir yemeği bir göstereyim. Şöyle. Bu arada Allah Antalya Manavgat ilçesine yardım etsin. Orada büyük bir yangın başlamış. Allah yardım etsin. Değil mi anne? Allah yardım etsin.
Allah yardım etsin arkadaşlar. Ben de şimdi ilkin namazına durdum. Kurban olduğum Allah'ım ne diyelim, ne yapalım değerli takipçilerim. Yangın hiçbir şeye benzemez tabii. Oradaki yaşayanlara tümün Allah'ım yardım etsin. Kurban olduğum Allah'ım. Çok acılar var tabii ki, kayıplar da var. Mevlam yardım etsin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne diyelim. Takipçilerim, ben namazımı kılayım. Sonra görüşürüz değerli takipçilerim.
Görüşürüz.
Buysem ne getirdin Buysem?
Erik getirdim sana.
Oo, burnu kızırı. Arkadaşlar Buysem erik götürmüş ben bu şekilde. Biz buna burnu kızırı deriz. Nerede sen köyden topladın?
Köyden Bizim var erik ağacı.
Var sizin değil mi? Keşke çekseydik kızım bu.
İki tane erik ağacı var.
Vallahi böyle arkadaşlar. Sağ ol yavrum. Gel oturun gel.
Yemek yapıyorum.
Bay bay Buysem. Hadi. Çok sağ ol yavrum. Oturuyor bir şey ama elmas yeme. Hadi öptüm. Çok sağ ol yavrum. Çok sağ olsun Buse. Elimi de aldım. Arkadaşlar yemeğimiz bu şekilde. Niye kesiliyor Gülşen derseniz. Değerli takipçilerim, ben diyorum yani Gülsen, Gülşen, ben Gülsen de diyorlar, Gülşen de diyorlar. Yani adım bu şekilde benim. Böyle arkadaşlar yüzüne çıkan böyle ben patates tabii ki patalarım böyle. Yüzüne çıkan şeyde yani sütün içinde kreması filan. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha bu şey yapsın. Ondan sonra tepsiye dökeceğim ben bunu. Bunu üzüyor arkadaşlar bu. Vallahi mis gibi de kokuyor.
Arkadaşlar şu az önce kızım aradı.
Kusura bakmayın.
Kusura bakmayın. Biraz böyle toz gibi dolap demiş bir de yok. Benim şimdi patalım pişti.
Şimdi fırına koyacağız.
Fırına koyacağım. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Bunu böyle aktarıyorum ben şimdi tepsime.
Oo, bu gerçekten çok güzel ya. İlk defa yemememize rağmen biz bayıldık.
Aynen. Ben bunu tuz attım arkadaşlar. Tuz atarken size unuttum söylemeyi.
Anne bir tane köyde bir tane takipçimiz dedi ki bize. Bana dedi ki bu kolundaki yara ne oldu dedi. Göstereyim mi?
Göster oğlum.
Yani bunu soruyorlar.
Ha, yandı abileri ablaları su döküldü az yavrumun koluna.
Kaynar su.
Tamam kapıyı kapat yavaşça kapat oğlum. Arkadaşlar biraz da böyle kaşar rendeledim. Şimdi kaşarı böyle üstüne dökme yapıyorum arkadaşlar. Buna ben kırmızı biber, pul biberi falan atmıyorum içine. İsteyen atar, ben atmıyorum. Bildiğiniz gibi değerli takipçilerim, benim adam acı yiyemiyor. Pul biberim de biraz acı, az bir şey işte karabiber attım. Böyle arkadaşlar kaşar bol olacak bunun içinde. Yani benim uşaklarım bunu sevdi yani. Böyle bu şekilde ben bunu şimdi tavuk fırının üstüne içinde pişireceğim. Döktüm. Azıcık daha atalım mı oğlum?
Sen bilirsin.
Hı? Yeter ya.
Gerek yok ya.
Yani.
Çok fazla kaşarlı olmasın.
Tavuk fırına süreceğim. Tabii ki sıcak olduğundan kaşarlar hemen eridi üstünde. Böyle bu şekilde Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yemeğimiz böyle davul fırında. Bu şekilde değerli takipçilerim. Ara ara gösterecektim sizlere ama Abdullah dışarı çıktı. Az dedi anne oynayacağım dışarıda dedi. Böyle bu şekilde davul fırında yemeğimiz bu şekilde arkadaşlar değerli takipçilerim.
Bu pişti mi?
Pişti. İşte kızarsın mı?
İyi ya.
Biraz daha kızartalım kızartalım. Az daha kızartayım arkadaşlar. Bir iki dakika daha dursun. Bismillahirrahmanirrahim.
Tam şimdi oldu.
Bu şekilde arkadaşlar, değerli takipçilerim. Şimdi kızardı. Böyle ben bunu böyle ablamdan aldım dediğim gibi. Tarifini gösterdi bana arkadaşlar. İnanır mısınız, çok güzel oluyor yani. Yapmanızı tavsiye ederim. Ben bir seferlik yaptım. Güzel oluyor yani değerli takipçilerim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Bay bay. Paşam sen de bay bay abilere ablalara.
Bay bay.
Görüşmek üzere.